Hayır, hiç önemli değil.
Nasılsınız efendim?
Günüydü.
Doğum günü sohbeti. Öyle.
Doğum gününüz kutlu olsun diyelim o zaman.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
<laughs> O taraf.
Sağ olun.
Evet efendim, yaz sezonu şöyle bir özetleyelim öncelikle. Nasıl bir yaz sezonu geçirdik?
Kim kayıyor?
Valla bizimki yüzde seksen biraz tatille geçti.
Ve yurt dışında geçtik.
<laughs> Evet, yurt dışında geçti.
Evet, çok güzel seyahatlere gittik birlikte.
Yurt dışında da e, bayağı dolaştık. Yani e, zamanı değerlendirdik.
Tam bir yaz gibi geçti. Yani gerçek bir yaz gibi geçti.
Evet, evet.
Çok keyifliydi.
Mesela nerelere gittiniz, nerelere hayran kaldınız, nereler akıllarda kaldı?
Ya en uzun tatilimiz İtalya'ydı herhalde. O uzun bir seyahat oldu ve
İtalya'ydı aynen. Ya ç- çok uzaklara gitmedik. Ya daha Avrupa tatili oldu ama e, bizim için de keyifli oldu. Yani değişik bir şey oldu yani.
Şimdi biraz şey olacak ama hani ilerleyen dönemde böyle bir balayı falan için planlar oldu mu? Aa bak burası çok güzel, buraya geliriz diye.
o cevabı alamayacağım <laughs> bizden yok. Yok ya, tamamen.
Yine bir evlilik teklifi gelmemiş galiba. Anladığımız kadarıyla. <laughs> Serkan Bey.
Ben alıştım artık sorulara yani.
Şimdi kış sezonu geldi artık, malum diziler başlıyor ama e, sizi ekranlarda görebilecek miyiz?
İnşallah yani şimdi önümüzdeki projelere bakacağız. Ee, görüşmeler devam ediyor. Ee, en kısa zamanda e, ikimiz de çalışmak istiyoruz. Ekranda olmak istiyoruz.
Aa, evet.
Ee, yani böyle çok zaten halka biteli de çok uzun zaman olmadı. Ee, ama artık ben de gene çalışma isteği başladı. Özge'de de aynı.
Evet evet.
Özge Hanım'ın e, iki yıla yakındı.
İki gün sonra birlikteyiz zaten.
Evet.
Yok, iki, yok canım, Şubat'ta işte Muhteşem İkili'yi bitirdik. E zaten ondan sonra bir film çektim. İki gün sonra muhtemelen filmin galasında birlikteyiz zaten.
Mesela şu an mesela proje olarak e, ikinizin de herhangi bir yerde olma işi sanki böyle yapımcılara ikinizin bir arada bir projede olmasını çağrıştırıyor mu?
Yok ya.
Ya te- yani teklif eden de oluyor.
Taraf istiyor.
Teklif eden de oluyor. Yani biz e, filmde beraber oynamak istiyoruz. Yani elbette
Evet ama hani bu acelesi olan bir şey de değil yani.
acelesi olan bir şey değil. Ya bizim
Çok içimize sinen bir şey olursa birlikte bir şey yapmaya karşı değiliz.
Ya sanki dizi projesi olsa çok sıcak bakmıyorsunuz sanki.
Yok, o da bakmıyor, ben de bakmıyorum diziye şu an.
Acaba dizilerin uzun dönemli çekildiği için mi yani? Uzun saatlerce çekildiği için mi?
yok, Kiraz Mevsimi de zaten çok uzun bir süre olmadı. Değil mi?
Yok yok, süreler uzun diye mi diyor.
Süreler, çekme süreleri. Yani haftalarca sürüyor yani.
Yok yok.
Birkaç gün sürüyor.
Birlikte oynamaya şeyiz.
Normalde dijital platform biraz daha kısa.
Birlikte oynamak için mi? Ne, ne için sordun?
Filmleri, film tercih ediyorsunuz ya.
Evet.
Dizilerde hani biraz daha uzun çekimler olduğu için mi?
Ya çekim set, set sürelerinin, çekim sürelerinin
E ayrı ayrı yapıyoruz zaten <laughs> ya,
Yani.
çok uzun oluşu mesela rahatsız oluyor ya oyuncular.
onda bir şey olmuyor, alıştık artık.
Ya birlikte dizimiz var, birlikte filmimiz yok. <laughs> Öyle söyleyeyim. O yüzden film daha...
Tamam, tamam. Peki efendim, ee, malum Halka dizisi bitti ama e, Hande, Hande Hanım'la ilgili bir şey sormak istiyorum.
Evet. Hı.
Beraber rol arkadaşı oldunuz. İşte mahkeme süreci oldu, kendisine yapılan şeyler vardı.
Oo.
Siz hiç destek oldunuz mu?
Aa,
Bence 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 o soruları Hande'ye sorun.
Sadece bunu sormak istiyorum. Kendisine destek oldunuz mu?
Ben e, çok bir şey yorum yapsam doğru olmaz. Hande'ye sorun bu sorular.
Yani o süreçte son dönemde de beraberdiniz ya, o yüzden sordum yani.
Yok, çok iyi anlaşıyoruz ama dediğim gibi bu tarz soruları ben değil Hande'ye sorsanız daha doğru olur.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
En kısa zamanda ekranlarda görmek istiyoruz.
Biz teşekkür ederiz. İnşallah.
Biz de.
İnşallah tabii ki.
Ha.